Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Şimdi önceki derslerde Burhan'daki yanlışlarla ilgili meseleleri anlatmıştık. Şimdi de artık kitabı bitirmeye çalışacağız. Haza işte bu benim buraya kadar söylediğim her şey. Tabi hazanın müşarulisi nedir? Nukuş mudur? İşte alfaz-ı hariciye midir? Maani midir? Yoksa onlardan mürekkep olanlar mıdır? 7 ihtimal falan. O detaya girmiyoruz. Onu ileriki kitaplarda inşallah anlatılır. Şimdi yani bizim bu anlattıklarımız, bu söylediklerimiz o şekilde alalım. Tamamul garadil maksudi min ummahatil mantıkil mahmudi. Övülen mantıkın ana konularından kastedilen amacın tamamıdır bu. Tamamul garadi. Ümmahat yani usul manasındadır. Övülen mantık zaten onun da o felsefeyle karışan ilk derslerde anlatmıştı bunu. Felsefeyle karışık olan anlamda onları anlatmıştı. Kad intiha bihamdi rabbil felaki. Sabahın Rabbinin, felak o manadadır. Sabahın Rabbinin hamdiyle bu bitti. Yani ona hamdolsun, onunla bitti. Ne bitti? İntihanın faali. Marumtuhu. Benim kastettiğim şey min fenni ilmil mantıki. Mantık ilminden kastettiğim şey bitti. Yani benim mantık ilmiyle ilgili yazdırmak istediğim o amacım bitti, bitirdim. Nazamehu. Bunu nazmetti. El abdu. Burada tabi iltifat var. Çünkü rumtu benim kastettiğim şimdi nazamehu'l abdu. Mütekellimden gaybe geçti. Burada iltifat var. Belagat ilmine göre. Nazamehu bunu nazmetti. El abdul zelilu fakir, o zelil olan kul. El müftakiru muhtaç olan. Li rahmetil mevlel azimi el muktediri. Güçlü, kadir olan, büyük olan Mevlamızın rahmetine muhtaç olan zelil abd bunu nazmetti. Kimdir bu nazmeden? Bedeli atmayanı. El akdariyu. Bu abd zelil kimdir? El akdariyu Abdurrahman, Abdurrahman'dır. El mürteci ki o da sıfatı rica ediyor, istiyor. Min rabbihil mennani, minnet eden Rabbinden, minneti çok olan Rabbinden, nimeti çok olan Rabbinden ne istiyor? Mağfireten. Öyle bir mağfiret ki, öyle bir bağışlama ki tuhitu bizzunubi. Bütün günahları kuşatacak. Dolayısıyla günahları çepeçevre kuşatacak. Bir tane günah bırakmayacak. Tam şekilde beni temizleyecek. Ve tekşiful gita anil kulubi ve kalplerdeki o örtüyü, o pası, o kiri kaldıracak. Ve en yusibena ve bizi sevaplandırsın, mükafatlandırsın. Bi cennetil ula, cennetul ula ile en büyük olan cennetiyle, en büyük cennetiyle, cennetinin en üst mertebesiyle. Fe innehu, peki sen niye ondan istiyorsun? Fe innehu illa, çünkü o Allahu Teala ekremu men tefaddala. Fazlından veren en keremli, en varlıktır. Dolayısıyla ondan istenilir. Ve kun Bu bitti. Ve kun şimdi bize nasihat etmeye başladı okuyanlara. Ve kun ol ahi kardeşim, yani ya ahi lil mübtedi yeni başlayan, yeni ilimlerde başlayanlar için müsamihen, müsamahakar ol. Çünkü ben mübtedi bir insanım. İlk defa, yani ilk defa yazan, ilk defa benim ilmim de mübtedi düzeyindedir. Tabi burada hedmen li nefsihi var. Kendi nefsini düşürüyor. Ve kun ve ol li islahil fesadi nasihan. Yani fesadı ıslah ederken, yanlış bir şeyi doğrularken nasihatvari bir şeyle şekilde, yani yererek, işte eleştirerek vesaire değil. Yani ıslah ettiğinde güzelce bir Müslümanın bir Müslümana olan nasihati, nasihat şeklinde nasihat ederek doğru bir şekilde ne yap? Düzelt. Ve aslihil fesade, yanlışı da düzelt bir teemmülü düşünerek. Yani düşünerek bunu şey yap, ben bu izni sana veriyorum. Ve in bediheten felâ tubeddil. Bu ıslah bedihi olsa bile, sen ne yapma? Bunun yerine başka bir şeyi getirme. Yani şöyle. Yani ilk anda baktığında direktmen onu değiştirme. Ve in bediheten, yani ve in kanet, bu bediheten, yani bu ıslah etme çaban ilk böyle ilk baktığın gibi ise felâ tubeddil. Sen bunu ne yapma? Değiştirme. Çünkü yani bir baktın, bir yanlış gördüğün gibi hemen onu düzeltmeye, ıslah etmeye çalıştığında hemen onu değiştirme. Yani ıslah ederken ıslahın birçok şekli vardır. Yani sen bir şeyi düzeltirken o şeyi değiştirip düzeltme. Ve hele hele bu şu durumdayken, yani ilk baktığın gibi bu yanlıştır, bunu düzelteyim, bunu değiştireyim şeklinde öyle olma. Ne yap? Şimdi söyleyecek. Çünkü kıyle denilmiş ki kem müzeyyifin, nice böyle tezyif eden, nice bazı meseleleri, yorum, ibareleri yanlış görenler, kem müzeyyifin sahihen, nice doğruları yanlış yapan, yanlış görenler vardır ki li ecli kevni fehmihi kabihan, yani o yanlış anladığından dolayı böyle tezyif etmiştir, bunu yanlışlamıştır, ayıplamıştır. Halbuki gerçekte bu böyle değildir. Yanlış anladığından dolayı tezyif etmiştir. Ve kul, ve de ki limen lem yantasif li maksidi, benim amacıma göre şey yapmayan, insaflı davranmayan, yani insaflı davranmayan insanlara da şöyle de El uzru hakkun vacibun lil mübtedi. Mübtedi bir insan için özür haktır. Siz de mazur görün onu. Çünkü ben mübtedi bir insanım. Dolayısıyla bunu ona söyleyin. Maziretü özür vaciptir mübtediler için. Ve li beni 21 sene, yani 21 yaşındaki bir insan için maziretun makbuletun müstehzenetun. Bu mazerettir, kabul edilecek, güzel görecek bir mazerettir. Yani hele hele 21 yaşındaki bir insan için zaten normal özür, mazeret haktır, vaciptir mübtediler için. Mübtediğinin dışında benim yaşım da mübtedidir yani. Daha da artırıyor. La siyama özellikle fi aşiril kuruni 10. Asırda, 10. karında, 10. Hicretten 10. Asır, Hicri 10. Asırdaki insanlar için çok daha bu özür makbuldur. O asır ki zil cehli vel fesadi vel fetuni, cehalet, fesad ve fitnelerin böyle çokça olduğu, sahip olduğu bir asırdaki insanların 21 yaşındaki bir mübtediğinin yazıldığına ne yapma? Sen yani mazeret yaraşır. Sen o mazereti ona o mazeretten onu mazur gör yani. Ve kâne fi evailil muharremi, Muharrem'in ilk günlerindendi. Telifu hazar recezil munazzami, bu nazmedilen, tanzim edilen, düzenlenen de nazmedilen de anlamında ikisi de olur. Bu Muharrem'in ilk günlerinde yazdım bu recezi. Min seneti 41 min ba'di tis'ati minel mi'ine. Minel mi'ine yüzden 9 sonra, yani min seneti 41 yani 41 senesinden sonra, bu 41'de min ba'di tis'ati minel mi'ine. Yüzden 9 taneden sonra, yani 900'den sonra 41'i de ekle, yani 941 senesinde yazıldı bu. 941. Sümme salatu ve selamu sermeden o Allah-u Teala'nın salatı ve selamı daimi olarak ala Resulillahi, Allah Resulü'nün üzerine olsun. Ala hayri men ala Resulillahi hayri men heda. O hidayet ettiren, doğru yola ulaştıran ya da gösteren en hayırlı insan olan Allah Resulüne olsun. Ve alihi ve sahbihi thikati, sika olan sahabelerine, es-salikine subule necati, doğru yola yürüyen o sahabelerine, onlara salat olsun. Bu salat ve selam da ma kata'at şemsun nehari ebruca, ebrucen yani güneşin, günün güneşi, yani güneş burçları kat ettiği sürece 12 burç vardır. 12 burçta da zaten her bir burçta bir aylık bir şey var. Güneşin kalma, ikame etmesi süresi var. Dolayısıyla güneş burçlarda olduğu sürece, güneş burçları kat ettiği sürece bu daimi bir şeydir. Yani daimen. Yani güneş olduğu sürece zaten burçlara girecektir. Dolayısıyla burçlar olduğu sürece Allah Teala salat ve selam olsun. Başta da söylemiştik. Araplar bir şeyi taklit ederek tamim ederler. Yani salat ve selam Şu müddetçe olsun dediklerinde yani her zaman olsun anlamdadır. Ve ne zaman? Ve tala'l bedrul muniru fid-duca. Kapkaranlıkta aydınlık olan, aydınlatıcı olan Bedir ay doğduğu sürece Allah Teala salat ve selam etsin. Evet. Allah Teala salat ve selam etsin. Bu şekilde söyledi. Bu şekilde kitabını bitirdi. Biz de elhamdülillah inşallah Süllem kitabını bitirmiş olduk. İnşallah başka bir kitapta daha istifadeli olacak şekilde mantık kitaplarının da bu ilkiydi. Biz burada ilk mantık kitabını Süllem olarak anlattık. Salt metin üzerinden çok detaya da girmeden bir ilk tasavvur oluşacak şekilde anlatmaya çalıştık. İnşallah faydalı geçmiştir. Bizden ifade, sizden istifade. Tabii ki ifademizden de istifade etmek bize de bizim de nasibimiz olsun inşallah. Bu şekilde bu kitabı da bitirmiş olduk. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.